Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bu saatte canlı yayın açtık. Tabii ki neden açtık? Merkez Bankası Başkanı Sayın Doktor Fatih Karahan oldu. Pazartesi günü bizi neler bekliyor? Bakıyorum çoğu kanallarda bu yorumlar var. Onun için yayın açmak istedim. Bir kara propaganda yapılıyor arkadaşlar. Yok pazartesi taban açacak. Borsa çok kötü açacak. Şöyle olacak, böyle olacak. Borsada bunlar yaşanacak diye yayın yapan kanallar var. Tabii ki akşam sağduyulu kanallar çoktu. Evet, YouTube kanalları çoktu. Tabii ki bunu isteyen kanalların çoğu arkadaşlar doların altının yükselmesini isteyen kanallar. Şimdi tabii ki biz burada doğru yayını her zaman yapacağız. Doğru yayını ben her zaman söylüyorum. Borsada arkadaşlar bu fırsattır. Bu fırsata çevirelim. Burada korkulacak hiçbir şey yok. Zaten dün akşam da yayın yaptık. Çok fazla izlenmedik ama yani ulaşacağımız kadar kişiye ulaştığımızı zannediyorum. Kendi abonelerimizden ve sizlerden ne kadar çok beğeni gelirse o kadar tabi burada izlenme artıyor. Biz de burada dilimizin döndüğünce bu olayı anlatacağız. Şimdi pazartesi günü neler yaşanabilir? Tabii ki bu akşam da canlı yayınımız var. Canlı yayın saat 21.00'da başlayacak. Yukarıda zaten Instagram sayfamız var. Instagram tarafından da bizi takip edin arkadaşlar. Instagram'dan da önemli bilgileri zaten anında sizlere veriyoruz. Hisse olsun, çeşitli olaylar olsun. Önemli bilgileri Instagram sayfamızdan sizlere ulaştırıyoruz. Ve destek almak isteyenleri de bana Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Hocam destek almak istiyorum. Özel destek diye ben size direkt oradan ulaşıyorum. Tabii ki Telegram kanalımız var. Dünkü tabii ki Cuma kapanışından sonra saat 10 gibi bir istifa geldi. Tabii bu istifa arkadaşlar yani bir şekilde hazırlanmıştı. Yani belliydi. Yani programlanmıştı. Çünkü Perşembe günü zaten belliydi belki. Ama Cuma gününe bıraktılar. Niye? Piyasa dalgalanmasın diye. Çünkü iyi giden bir piyasa var. Çok iyi giden bir piyasa var. Bunu söyleyip de bunu kullanacak olan arkadaşlar çok olurdu. Maalesef olurdu. Şimdi ben şurada gerçek ve doğru yorumu yapmak istiyorum. Bazı kanalları da izledim. Çoğu kanalları izledim. Aslında %50'si hatta %55'i diyeyim doğru yayın yaptı. Yani doğru, yani burada dediler ki yani çok büyük bir düşüş olmaz. Zaten politika aynı arkadaşlar.
Yani şimdiki yayınlara bakıyorum. Bazı ufak tefek bir iki tane kişi söylüyor. Çok kötü olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Ya insanları korkutmaya çalışıyorlar. Şimdi burada şunu söyleyeceğim. Benim beklentim borsa ile ilgili pozitif arkadaşlar. Tabii ki pazartesi günü böyle biraz sallanabiliriz. Evet, eksi açabiliriz. Ama öğleden sonra, bakın öğleden sonra veya 3'ten sonra ben düzeleceğimizi, yeşile döneceğimizi söylüyorum. Ve büyük bir deprem olmaz. Niye olmaz? Neden olmaz onu da söyleyeyim. Naci Ağbal olayıyla aynı değil arkadaşlar bu olay. Bu olay Fatih Karahan geldi. Fatih Karahan zaten Sayın Hafize Gaye Erkan'ın yardımcısıydı. Ve burada politikaların değişmesi söz konusu değil. Zaten burada şu da önemli arkadaşlar. Bunu kimse konuşmuyor. Yani çoğu YouTube kanallarına bakıyorum. Bunu kimse konuşmuyor. Yani enteresan. Tam bir seçim zamanı kimse ayağına sıkmaz. Kimse sıkmaz arkadaşlar. Tamam. Burada politikalar aynı devam edecek. Bakın politikalar devam ediyor. Zaten şeyin başında Sayın Mehmet Şimşek var. Mehmet Şimşek görevin başında. Sadece Merkez Bankası Başkanı değişmiş. Politikalarla ilgili değil. Yani bu karar politikasıyla ilgili değil. Zaten politikayı dediğimiz gibi Mehmet Şimşek'le Hafize Gaye Erkan zaten aynı politikayı yürütüyorlar. Burada faiz indirim, faiz yükseltim diye bir söz konusu değil. Nihayetinde zaten Mehmet Şimşek hemen bir açıklama yaptı. Hemen bir açıklama yaptı. Dedi ki yine politikalar aynı şekilde devam edecek. Politikalarla ilgili bir sıkıntı yok. Biz ne politika izlediysek aynısını sürdüreceğiz dedik. Mehmet Şimşek bunu açıklama yaptı. Hala da çıkıp konuşan yok dolar şöyle olacak, yok euro böyle olacak, yok altın artacak, yok borsa düşecek. Ya arkadaşlar ne istiyorsunuz borsadan? Bakın geçen genel seçimde de aynı şeyi yaptınız. Bu dolarcılar çıktı piyasaya, dolar 40 lira olacak, 60 lira olacak, 100 lira olacak. Afaki diyorum tabii. Yani yok bu yönetim kalitesi şöyle olacak, bu yönetim giderse böyle olacak diye milleti doldurdular, doldurdular. 3 ay Ocak'tan beri Mayıs'a kadar milleti gerdiler, gerdiler, gerdiler. Borsa bir stabil gitti. Sonra ne oldu? Bakın burada ne oldu sonra? Bakın borsa burada kaçtı? Ocak ayında 5600 lira gördük. Nereye geldi borsa? 4400 lira. Ne dediler? Ya 3000 lira gidecek, 3100 lira gidecek. Sonra ne oldu? Mayıs ayından sonra bakın hemen Mayıs 26 seçim biliyorsunuz ikinci tura kaldı. Hızlı bir şekilde rally yaptı. Burada mallananlar bedavadan aldılar mallarını. Ya zaten 5 ay yatay gitmiş. Şimdiki buradaki durum ne? Evet, buradaki durumu çok güzel. 8500 gördük. Ne zaman gördük? Ekim ayında. Ekim ayından beri sürünüyoruz değil mi? Aralık, Ocak. Yani şuralarda bir diyelim şurada bir kalkışa geçtik. Ocağın sonunda. Yani burada aslında çok bir süre almadı yani. Burada Ekim dersek Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Yani 3,5, 3,5 4 ay diyeyim.
Ve şurada bir kırılım geldi artık. 8566. Yön yukarı. Her şey çok iyi. Zaten Mehmet Şimşek onu konuşuyor zaten Yücel Bey. Yani Mehmet Şimşek kendi zaten borsa çok iyi. Ve borsa tam rally yapacakken hemen ortalığı karıştırma planları. İstedikleri olmadı çünkü dolar yükselmedi. Arkadaşlar dolar yükselmeyecek. Yani seçimden sonra yükselebilir mi? Yükselebilir. Seçimden sonra yükselebilir. Ama şu an dolar yükselme şansı yok. Öyle bir durum yok. Yani dolarcılar üzülmesin maalesef. Şimdi insanları borsadan uzaklaştırıp dolara yönlendirme çabaları var. Tabii ki bu kötü arkadaşların kötü emelleri diyelim. Ama biz burada insanlara doğruyu her zaman söyleyeceğiz. Burada ben doğruyu söylemekte her zaman dediğim gibi mükellefim. Ben borsanın çok çok iyi olacağını, politikaların değişmediğini, çünkü Mehmet Şimşek başımızda ve Mehmet Şimşek'in yürüttüğü politikalar ve şu anda bir kriz yok. Ekonomiyle ilgili bir kriz yok. Yani anlaşamadıkları bir durum değil. Sadece şahsi. Zaten Hafize Gaye Erkan söyledi. Şahsi sebeplerden dolayı görevimden istifa ediyorum. Şimdi bir muhabbet de çıktı. Yok görevden alma. Ya arkadaşlar altında bir şey aramayın. Bakın usule göre yapılıyor bu. Yani şey de yayınlandı diyor gazetede, resmi gazetede. Usule göre demek ki usulü öyle. Bakın tam olarak bilmiyorum ama dediğim gibi usulü demek ki böyle gerekiyormuş. Yani resmi gazete yayınlandı, görevden alındı. Zaten görevden alındı, yani öyle bir imkanı yok. Zaten yeni gelen arkadaş da yardımcısı. Burada anlaşamadıkları bir konu yok ki. Zaten Mehmet Şimşek'in kontrolünde her şey. Yani Mehmet Şimşek, Hafize Gaye Erkan zaten Mehmet Şimşek önerdi. Yine Mehmet Şimşek'in önerisiyle, Sayın Mehmet Şimşek'in önerisiyle. Yani şu anda kriz yaratılmaya çalışıyor. Seçim öncesi kriz yaratılmaya çalışıyor. Yine aynı senaryo, yine aynı oyun. Buradaki yapılan bir oyun. Ocak ayından beri sürdürülen, seçim biliyorsunuz genel seçimde sürdürülen oyun. Yok ülkede o olacak, savaş olacak, bu çıkacak, şu olacak. Yok bu gelirse böyle, bu hükümet devam ederse borsa düşecek. Dolar bilmem ne olacak. Diğer gelirse dolar, borsa uçacak. Dolar arkadaşlar bir tutarlı olun ya. Bir tutarlı olun. Eğri oturun doğru konuşun ya. Bu YouTube'daki arkadaşlara söylüyorum. Eğri oturun doğru konuşun. Şimdi tamam böyle bir görevde Merkez Bankası alınması tabii ki borsayı etkiler. Ama nasıl etkiler? Ne durumda etkiler? Politikayla ilgiliyse, politikaları ters düşüyorsa ilgilendirir. Ama burada ters duran bir durum yok ki. Ters düşen bir durum yok.
Yani politikaların ters bir durumu yok. Ve onun için ben hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Panik de olacak arkadaşlar vardır. Panik de olacak arkadaşlar vardır. Evet. Belki eksi açabilir. Ama dediğim gibi burada 8543'ler sağlam destekler zaten. Tarihi zirvesi 8577. Ve altta da gelirse bakın şurayı belki doldurmak isteyebilir. Evet, burayı doldurmak isteyebilir. Şurayı hemen şöyle. Bakın burada gap boşluğu var. Ufak bir gap boşluğu. 8350'ler gibi. Buraya kadar gelebilir. Buradan teyit alıp sonra yukarı. Yani ilk hedefimiz biz ne dedik? 9600'ler arkadaşlar. Seçime kadar 9600. Bir şekilde bizi manipüle etmeye çalışıyorlar. Ben bu yayını yapmak istedim. Tabii ki katılan dostlarımız teşekkür ediyorum. Kısa bir yayın olacak çünkü bu. Canlı yayın ama kısa bir canlı yayın. Beğenilerinizi, kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Akşam saat 21.00'da canlı yayınımız var. O canlı yayın uzun olacak tabii. 2 saat 3 saat bir canlı yayın olacak. Ve orada sizlerden gelen hisseleri orada konuşacağız. Sizlerden gelen hisseleri orada detaylandıracağız. Sevgili dostlar. Onun için kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Ve yukarıda da Instagram sayfam var. Bakın burada mursel.birinci. Burayı da mutlak ve mutlak kaydedin. Buraya da gelin, abone olun arkadaşlar. Burada da önemli bilgiler paylaşıyoruz. Ve destek almak isteyen dostlarımızı da buradan bana yazabilirsiniz. Telegram grubumuz var. Oradan sizlere yardımcı olun. Tekrar görüşmek üzere. Saat 21.00'da sizlerleyiz. Sevgili dostlar, herkese iyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.